Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 4-10 Ocak 2021 haftasında boğa burçları ve yükselen boğaları neler bekliyor? Bunlara niyetle bir açılım yapacağım. Bakalım yükselen boğaları ve boğa burcunu bu hafta neler bekliyor? Güncel enerjileri neler olacak ya da neler olabilir? Bunlara bakalım. Kolektifin en yüce iyiliğinin olması niyetle en doğru bilgiyi almaya niyet ediyorum. Şu kartı almak istedim. Mutlu aile. Şimdi öncelikle sevgili boğalar ve yükselen boğalar, eğer ailenizde geçmiş bir zamanda bir tartışma, bir küslük ya da tamamen ailevi problemler yaşıyorsanız ve yaşadıysanız bunun artık bu hafta tamamen son bulacağını söyleyebilirim size. Yani burada mutlu bir aile kartı var. Enerjiler bu yönde. Ailevi konuların da gündemde olacağı enerjiler mümkün. Yani bazılarınız evlenebilir, evlilik teklifi edebilir ya da evlenme teklifi alabilir ya da dediğim gibi tamamen ailevi problemler varsa geçmişinizde bir anlaşmazlık varsa bunların tamamen son bulabileceği enerjiler söz konusu olabilir bu hafta. Bakalım almamız gereken mesajlar neler sevgili boğalar ve yükselen boğalar için 4-10 Ocak haftası. Öncelikle kartlarımızı karıştıralım güzelce. En doğru bilgiyi almaya evrenden niyet ediyorum. Kendiniz olmanız gereken durumlar söz konusu. Aradığınız her neyse hayata dair bir aşk mı arıyorsunuz, bir kariyer planınız mı var? Yani bunlara mı cevap bulmak istiyorsunuz? Aradığınız sorunun cevabını kendi içinizde dediği bir mesaj alıyorum burada. Ve kendi farkındalığınıza vardığınız sorunlar var. Yani biraz daha hani kendinizi dış dünyadan izole edebileceğiniz enerjilere girecek olabilirsiniz. Birazcık yalnız kalmak isteyeceğiniz, kendi kendinize, kendinizi dinleyeceğiniz enerjiler mevcut burada. Ama mesela bir sorun mu var hayatınızda? Bunu başkalarının mı çözmesini bekliyorsunuz ya da size yardımcı mı olmasını bekliyorsunuz? Bunu beklemeyin diyor. Çünkü sorunun kökeni de sende, çözümü de sende. Yani her şey senin elinde ve senin sayende olacak her şey diyor mesaj olarak. Kendinizi de yalnız hissedeceğiniz durumlar söz konusu. Yani yalnız kalmak isteyeceksiniz diyebilirim burada. Parasal konularda bir kısır döngüye girecek olabilirsiniz. Borçlarınızı ödeyemediğiniz bir durum varsa bu birazcık daha sürecek olabilir. Yani bu biraz daha aslında sizin plan program yapmamanızla alakalı. Yani artık neyi nereye yetiştireceğinizi de bilemediğiniz enerjiler durumu söz konusu. Ve eğer geçmişte bir borç ödemediyseniz ya da ödemeniz gereken bir borcun Atıyorum taksitini ödemediyseniz ya da tamamını ödemediyseniz tekrardan karşınıza gelebilecek ve parasal durumlarınızı birazcık şaşırtacak. Yani planlarınızı umduğunuz gibi olmayacağını söyleyebileceğim bir hafta yaşayabilirsiniz. Ama dediğim gibi tamamen burada planların alt üst olabilme durumu söz konusu. Bir de ikilemler, yani nereyi neye yatırabilirim ya da elimdeki parayı ne yapabilirim? Ama burada geçmişten gelen bir borcun ve sizin gözden kaçırdığınız ya da bilerek bu borcu ödemediğiniz durumlar söz konusu. Bunlar tekrardan gündeme gelip birazcık parasal konularınızda sizi kısır döngüye sokabilir. Ve yeni bir işe başlayacak olabilirsiniz, yeni bir sayfa açacak olabilirsiniz, yeni bir karar alacak olabilirsiniz hayatınıza dair ve geçmişi tamamen silip atacağınız ve keskin bir şekilde silip atacağınız bir hafta olacağını söyleyebilirim sizlere. Burada zorlu bir başlangıç sizin için. Belki de hani ben buna başlayamam ya da yeni bir başlangıç yapmak için hazır değilim dediğiniz, belki de buna sırt döndüğünüz durumlar söz konusu olabilir. Ama burada tekrardan alıyorum. Belki bir iş teklifi ya da evlilik teklifi olabilir bu. İş ve ortaklıklar yani yapılabilir ya da yapmak istediğiniz hayalinizde varsa ama ummuyorsanız, yani sadece zihninizde olup hayır ya bu da olmaz kesin dediğiniz bir şey varsa bu hafta bunlar için güzel haberlerin size geleceğini söyleyebilirim sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Evet, meleklerden size mesaj alalım. Bakalım melekler size ne söyleyecek bu hafta için? Size mesajları ne olacak? Evet. Bırakmak, baş melek Azrail. Bir dönemin ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm. Burada da dediğim gibi bir ruhsal dönüşüm söz konusu var zaten. Yani ruhunuzu dönüştürüp kendinizin farkına varma durumu söz konusu. Hayatına devam etme zamanı. Yani ne zorluklar yaşıyor olursanız olun, hayatınıza bir şekilde devam etmeniz gereken enerjiler söz konusu burada. Bırakmanız gereken şeyler varsa da bunları tamamen bırakın, kestirip atın diyor zaten burada da dediğim gibi. Yani kurtulun. Yoksa omzunuza yük edinirseniz tekrardan karşınıza çıkma olasılığı yüksek diyor. Yani şu anda yaptığınız her şey zaten geleceğinize yön verebilen eylemler. O yüzden attığınız her adıma dikkat edebilirsiniz sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Evet, bakalım size mesaj ne olacak bu hafta için işaret kartlarımdan. İçsel rehberliğime güvenerek sizlere en doğru bilgiyi vermeye niyet ediyorum. İnşallah faydalı olur.
Karma. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet, helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin. Arınmaya niyet et. Zaten ermiş kartı da bir arınmaya, bir farkındalığa, bir ruhsal dönüşümün mesajını bizlere veriyor. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.